Efsane ev yapımı dondurma.
Evet, ev yapımı dondurmamız.
Var mı?
Evet var, yedireceğiz size.
Hastasıyım. Hastasıyım.
Hı hı.
Ben dondurma hastasıyım. Ne yapacağım bilmiyorum. Dondurmaya karşı zaafım var. Bir kilo ver oturur yerim. Ayşe de öyle. Kızım Ayşe, o da dondurmacı. Evet, şimdi şefler de burada. Merhaba şefler. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk efendim. Adınız nedir?
Gökhan.
Gökhan Şef. Ne yapacaksın bize anlat bakalım Gökhan Şef.
Evet. Bugün e, ahtapot ızgara yapacağız. Karides güveç yapacağız.
Tamam.
E, bir de çıtır kalamar, çıtır kalamar yapacağız.
Tamam. Ahtapota iyi ben, bizimkiler yer. Arkadaşlar yer, ben yiyemiyorum ahtapotu maalesef.
Peki.
Hayvanı çok sevdiğim için, yoksa tadından değil. Hayvan başka türlü bir hayvan, çok akıllı. Yenecek gibi değil bana göre. Şimdi başla bakalım, göster bir maharetlerini. Ne yapıyor ilk önce arkadaşımız?
E, şimdi o zaman ilk başta karides güveçten başlayalım.
Nasıl yapıyoruz? Tamam ki onun pişmesi biraz biraz sürecek. Tereyağımız wok tavada eriyor. Arkasından karidesler mi giriyor usta? Evet. Domatesler bahçeden.
Eee, Kocabahçe'deki bütün ürünler bahçelerden geliyor. Yani biz böyle hal, manav şeyi kullanmıyoruz.
Daha bir şey almıyorsunuz.
Evet, buranın yerel bahçelerinden geliyor.
Ay ne güzel. İşte hastasıyım. Tam domatesin mevsimi. Hastasıyım. Hastasıyım.
Bir sarımsak.
Sarımsak da girdi. Sarımsak. Oh oh. Resin.
Hadi bakalım.
Aa, güzel fikir. Resinleri getirelim. Oo.
E K G B O.
Aa, çok iyiymiş.
Şimdi bir patlıcan yiyorum. Nere demiştiniz? Hatay yöresinden kuru patlıcan tabii, değil mi? Hmm. Acılı. Oh. Uh. Çok enteresan. Hiç böyle bir şey yememiştim. Arkadaşlar, Kocabahçe şerefine, Kocabahçe şerefine hastasıyız. E K G B O, E K G B O, E K G B O, E K G B O. En kötü günümüz böyle olsun. Sevgili dostlar, iyi ki geldik. Teşekkür ederiz ve bunu kaldırıyorum Kocabahçe Glamping şerefine. En kötü günümüz böyle olsun. Kocabahçe Glamping imza.